Bütün fakültede ödev yapmaya çalışıyoruz. Zeynep'in süper bir fikri var. Diyor ki bu gece sabahlayalım, projeyi bitirelim ve sonra gidelim şenliğe diyor. Şimdi onunla konuş.
Çevik dağıtır 2 dakika.
Bugün planımız ne?
Bugün sabahlıyoruz, tamam mı? Bugün sabahladıktan sonra yarın tüm gün şenlik, perşembe günü tüm gün şenlik ama bugün sabahlıyoruz.
Acayip ders.
Bugün bunlar bitecek. Bugün bu ödev bitiyor. Bugün bu ödev bitiyor bu arada. Ben yarın gelmem. Tamam mı?
Yetişemedik.
Dur kola içeyim videoda.
Fakülteden çıktık. Entas tayfa. Entas tayfa şenliğe gidiyor.
Koşarak.
Cat food diyorsa onlar kuru mamanın, yani o içine bütün vitaminler, her şeyler enjekte edilmiş olan kuru mamanın yaş hali olarak düşünebilirsiniz.
Abi final projesi alnımda çıkan sivilce. Çok gerginiz. Bayağı yani. Defne falan daha gergin. Wow. And the other panel is for control.
Bana bakarken
Benim arkadaşım da.
Ben burayı çok bilmiyorum.
Şey mi dostum? Şey yapıyor.